Zor soru. KL noktaları arasında basit harmonik hareket yapan cisim M'den N'ye ilk kez 5 saniyede ulaşıyor. Buna göre cismin periyodu kaç saniyedir? Şimdi böyle 4'e bölünmemişse T bölü 6, T bölü 12 gibi değerler yoksa nasıl yapacağız? Dediğim gibi düzgün çembersel hareketin iz düşümünü alacağız. Buradan basit harmonik harekete geçeceğiz. Şimdi hemen bunu bir çembere tamamlamaya çalışalım. Mesela şöyle bir çember çizelim. Bu çemberin şöyle bu kısmı orta noktası olsun. Şuraya şunu geri alalım hatta. Şöyle çizelim. Şimdi şuraya uydurmaya çalışacağım. Mesela şöyle diyeyim. 3R'den ve 4R'den şöyle çizgileri çizelim. Ve burayı şöyle 5R diye yazalım. Çünkü yarıçap uzunluğu 5R'dir. Şurayı yazalım. Yarıçap uzunluğu 5R'dir. Şimdi şu kısımdaki üçgenlerden faydalanıp buradan üçgenler var. Bundan faydalanacağım ve belli bir açı değeri bulmaya çalışacağım. Hemen bunu çizeyim. Mesela şuradaki açıya bakalım. Şurası 4R, şurası 5R, burası 3R. O zaman burası 3R'yi gördüğü için 37 derecedir. Diğer tarafta burası 3R, bura 4R. 4R'yi gören de 53 derecedir. O zaman dikkat edelim. Şu kısma kalan 90 derece oluyor. Yani bu basit harmonik hareket yapan cisim N'den M'ye geldiği zaman taradığı alanın iz düşümü MN'dir. O zaman şöyle diyeceğiz. M'den N'ye geldiğinde 90 derecelik açı tarıyor. 360 dereceyi bir periyotta taradığına göre 90 dereceyi ne kadar sürede tarar? T bölü 4. Şimdi bu M'den N'ye ilk kez gelişi 5 saniye vermiş burada. Yani T bölü 4 5 saniye ise T eşittir 20 saniye bulunur.